Sevgili seyirciler, Erzurum'da düzenlenecek üniversiteler arası kış oyunları önümüzdeki ay başlayacak. Ancak çok büyük bir eksik var. Aralık ayı olmasına rağmen hala kar düşmedi. Yağmur da yağmayınca suni kar yapmak için açılan gölet boş kaldı.
Erzurum iki bin on bir yılının Ocak ayındaki kış olimpiyat oyunlarına hazırlanıyor. Ama çok büyük bir eksikle. Henüz hiç kar düşmeyen kente yağmur da yağmayınca suni kar yapımında kullanılacak gölet boş kaldı. Üniversiteler arası kış oyunları için hazırlıklara iki yıl önce başlayan Erzurum'a bu yıl kış gelmek bilmedi. Çalışmalarında bunu da hesaba katan yetkililer suni kar hazırlayabilmek için Palandöken'de bir gölet yaptırdı.
Yağmur yağmış olsa çok daha kolay olurdu ama yağmur yağmadı diye de biz e, oturup yağmur yağmamasını beklemedik veya yağmurla ilgili bir sıkıntı Yani beklemedik.
Ya da karla.
Buna alternatif çözümler teknolojik olarak yapılabilecek ne varsa yaptık.
Olimpiyat oyunlarına bir ay kala hala boş olan iki yüz bin metreküp kapasiteli göletin dolması için yakın bölgelerde sondaj çalışması yapıldı.
Şu an on beş gündür bu su e, bağlamış durumdayız. Şu an yaklaşık e, yedi buçuk sekiz metre derinlikte bir su var. Bir bu kadar daha su olduğunda bizim bu filtrenin üstüne geldiğinde bizim e, kar yapma sistemleri için yeterli olacak.
Gölet Palandöken gibi üç kayak merkezine hizmet verecek.
Snowboard pistinde kar yapacağız. Şu anki mevcut olan su da snowboard pistindeki kar yapmaya yeterli.
Havalar böyle devam ederse gölete tankerlerle su taşınması gerekecek. Ama meteorolojiden gelen haberler yetkililerin endişelerini biraz olsun dağıttı.
Havaya da bakarsanız artık tamamen kapattı iki gündür. Cumartesi günü de meteoroloji verilerine göre kar yağacağını görüyoruz. İnşallah cumartesi günü de kar yağacak. Bu endişelerin hepsi de yersiz olacak.
Balkanlar üzerinden gelen soğuk hava dalgası yarından itibaren bütün Türkiye'de etkili olacak. Cumartesi gününe kadar Marmara ve diğer bölgelerde on altı dereceye varan düşüşler yaşanacak. Marmara bölgesindeki sıcaklık geceleri de eksi üç dereceye kadar düşeceği için don olayı ve buzlanmaya karşı dikkatli olunması istendi.
Sevgili